Tiku'ya geldi. İki maç daha kazanıyorum. Bir daha da yüzünüzü görmeyeceğim sizin. Rahat olun. Oyun bana iki maç verir sonra senin olsun. Yapabilir miyim tek seferde? Bence olur gibi. İnanılır gibi değil. Tek seferde çektim. Gene kuleye vurdu. beş yüz vuruyor bu arada. Neyse bu. Oyunun en güçlü kartı galiba. Deva attım. Hadi başlayalım. Güzel. iki nokta altı mı lan yoksa? Oha. O zaman sağdan gelecek bu adam. Tamam. Tamam. Eğer kimse görmez ise bu adamı çok rahat yeneriz bu arada. Evet. O yüzden şöyle atıyorum ki. Kardeş iki nokta altıda ne alaka ya? He? Ne alaka aslan? Ya bir de desin yani iki nokta altıda şeyin ne işi var diyerekten. Haklı olaraktan demez misiniz siz ya? Ee, ok tek atar mı? Tek atmazsa boku yemiş ki. Evet yedik boku mesela. Hop. Hepsini atlamazsın diye düşünüyorum. Çok iyi. Çok iyi. İyi savunduk. Güzel de hata çıktık. Arkadaşımız gene herhangi bir desteğe, çünkü on beş bine çıkmak istiyorsanız kesin ve kesin çok rahat bir şekilde sizin Mega Şövalye oynamanız lazım diyerekten yemin ettirme sözleşmesi var bu oyunu başla. Tabi tabi. Aynen öyle. Sözleşmeyi herkes kabul ediyor. Ha, ben kabul etmedim. Şu halimize bak hele. Oynamayacağım. Son on bin kupadır bu kartlarla oynuyorum. Oynayacağım. on bin kupadayken de oynayacağım. Oynayacağım kardeşim, oynayacağım. Size istediğim desteği oynarım ben. He, sen sırf ben senin istediğin desteğiyle oynamıyorum diye anti atıyorsun. Eyvallah, eyvallah oyun. Görüyorum, görüyorum. Of, of. Niye böyle attı? Şuraya gelsene. Tamam, bir ona vuracağım, bir deve vuracağım. Bir ona vuracağım, bir deve vuracağım. Yalnız havada olduğunu gördün değil mi şeyin? Havadayken öldürdü bizim şeyi. Ya çok, çok felaket bir kart bu ya. Bu çok güçlü ya bu. Of ya. Hemen ölür müsün? Hemen öl. E güzel kardeşim, sen ne öldün ne öldürdün. Evrimin de yok sende. Atacak sonra evet. Ben şöyle bir şey atayım, maksat şu top da düşsün ölsün artık yani, bu top da neymiş bu top? Topi top. Evet, bundan sonrası otuz, otuz yedi saniyelik bir savunma hattı kuracağım. Önce bunu atarım çünkü bu evrimli değil bu. Bu tırt bu. Neden bilmiyorum ama neden böyle bir şey yaptım. He, oyun diyor ki oradan onu atlatacağım diyor. Oradan abi diyor ben sana kaybettireceğim. Aynen oyun. Aynen. Aynen. Aa da geliyorum. Hadi bu adam taç alsın benden hadi. Abi inanmazsın, adam hala devam ediyor. Hiç ahlakta kalmamış. Ahlakta kalmamış. beş saniye kaldı. Ahlak kalmadı ama. Tak bak. Son düşürmeden al. Al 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 al. Al al al. Ne oldu? Ne oldu Tiku'ya? Lali Korno var. Ne oldu kardeşim? Gene kaybetmedin mi? Namusunu mu korudun sen şimdi?